Biliyorsunuz 31 Mart yerel yönetimlerle ilgili seçimlerin yapılacağı bir süreç. Ve o gün itibariyle İzmir Barosu'nun da daha geçmişten başlayan çalışmalarının bir devamını hayata geçireceğiz. Tabii 2023 Mayıs seçimlerinde yaptığımız bir uygulama vardı. Bu uygulama her okula, her sandığa bir meslektaşımızı müşahit ya da görevli olarak partilerden alınan, bu partilerin hangisinin olduğu önemli değil, bütün partilere açık bir çalışma yapmıştık ve gelen partilerden arkadaşlara da müşahit kartlarını vermiştik. Bizim şimdiki uygulamamız yine seçim güvenliği ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Yapılması gereken ve amaçladığımız şu aslında. Bu yapılan seçmenin iradesinin sandığa doğru yansımasını bir şekilde hukukçular olarak orada bulunmak suretiyle değerlendirmek, bir yanlışın yapılmasının önüne geçmek. Yani burada A, B, C partilerinden bahsetmiyoruz. Burada yurttaşın oyunun sandığa yansımasında bir hatanın olmaması ya da buna benzer yanlışlıkların yapılmasının önüne geçilmesini amaçlıyoruz. Biz İzmir'de 31 Mart günü baromuzda bir kriz masası oluşturuyoruz. Kalabalık bir avukat grubumuz olacak. Ayrıca ilçelerde, adliyelerde bulunan baro odalarında meslektaşlarımız olacak. Eğer bir sandıkta, okulda ya da bölgede nerede bir olumsuzluk varsa bu alanlara müdahale etmek ve o alanlarda görev yapmak üzere hazır olacaklar. Ki merkezde de İzmir'de baromuzun binasında yine talep halinde ilgili okullara ya da bölgelere yönlendireceğimiz meslektaşlarımız olacak. Bütün çalışmalarımızı bu yönde yaptık. Bazı bölgelerde bir takım sıkıntıların olabileceği yönünde duyumlar var. Bu duyumlara bağlı olarak da müdahale edilmesi, hukuken müdahale edilmesi, farklı bir anlamda söylemiyorum. Yani yurttaşın hakkının, oyunun doğru yansımasının temini için yapılan bir çalışma bu. Ki bu çalışma sadece dediğim gibi A partisi, B partisi için değil. Gerçekten o oy yansıya doğru yansır, tutanaklar, birleştirme tutanakları doğru tutulursa herhangi bir sorunla karşılaşacağımızı sanmıyoruz. Ama İzmir'in genel bir yapısı var. Bu yapı çerçevesinde de burada bulunmak isteyen farklı anlayışlar olabilir. Bu anlayışların vatandaşın oyunu başka alanlara devşirmesine izin vermeyeceğiz. Biz bunun çabası içerisindeyiz. Doğru neyse, hukuka uygun neyse onu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yani yurttaşın belki 5 yılda bir, 4 yılda bir en azından demokratik katılımı olarak gördüğümüz bu seçimlerde az önce de söyledim, iradesini doğru tespit etmek ve bu iradenin sandığa yansıma biçimini de hukuka uygun hale getirmek gerekiyor. Yani bir trafoya kedi kaçmasın, elektrikler sönmesin ya da başka bir şey olmasın. Çok yakın bir tarihte yeni bir seçim yapıldı Mayıs'ta. Bu üçüncü seçim.
Bu seçime biraz daha sanki ilgi az gibi görünüyor ama İzmir'de sandığa yansıyan oylar hep ciddi oranda yüksek olmuştur. Yurttaşın ilgisi de son ana kadar devam eder. O yüzden biz seçim sonuçları açıklanıncaya kadar bunun takipçisi olacağız. Yurttaşın mutlaka sandığa gitmesi gerekiyor. Evlerimizde oturmayalım, sandıklara koşalım, oylarımızı kullanalım ve yurttaş olarak da kullandığımız sandıkta sonuçlar açıklanıncaya kadar, tutanaklar düzenleninceye kadar oradan ayrılmayalım. Çünkü yurttaşın kullandığı oyu ile ilgili her sözü söyleme hakkı vardır. Yani biz her şeyden önce yurttaşın kendisinin oyuna ve sandığına sahip çıkmasını istiyoruz. Lütfen pazar günü hepimiz oyumuzu kullanmak için sandıklara gidelim.